yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa altmış sekiz cevapları Yıldırım Yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedi. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa altmış sekiz cevapları Yıldırım Yayınları. Ölçtüğünüz cisimler için dinamometreden hangi değerleri okudunuz? Cevap, bir cismin ağırlığı ona etki eden yer çekimi kuvvetinin büyüklüğüyle ilgilidir. Yer, kütlesi fazla olan cisimleri daha büyük bir kuvvetle merkezine doğru çeker. Ağırlık, yerküre ile o madde arasındaki yer çekimi kuvvetinin bir ölçüsüdür. Ölçmüş olduğunuz kalem kutusu, defter ve kitabın ağırlıklarını boşluktaki yere yazmanız gerekmektedir. Dinamometreden okuduğunuz en büyük değer hangi cisme ait? Niçin? Cevap, en ağır olan nesne muhtemelen kitap olacaktır. Çünkü ağırlığı diğerlerine göre daha fazladır. Dinamometre ile ölçülen değerin birimi nedir? Cevap, bu halkayı sıkıştıracak. Biçimde bir kuvvet yüklendiğinde halka burulur ve burulma miktarına göre kuvvet ölçülür. Cismin uyguladığı kuvvet ne kadar büyükse yay o kadar gerilir. Dinamometrede ölçülen değerler, Newton birimiyle N gösterilir. Dinamometreler yayların esneklik özelliğinden yararlanılarak yapılmıştır. yedi. Sınıf Yıldırım Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa altmış sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.